Merhaba Rusiyelerim, bugün sizlerle beraber idol olmanın zorlukları, iyi ve kötü yanlarını söyleyeceğim. O zaman hadi başlayalım ama video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk başta şunu söylemem gerekiyor, bu söylediklerimin hiçbiri kafadan atma değil, hepsini uzun araştırmalarım sonucunda buldum. Hadi başlayalım. İlk başta stajyer oluncaya kadar sizi çok zorlayacaklar ama idol olunca birazcık daha rahat bırakacaklar. 14 günde bir gün izniniz olacak ve aylık seçmeleriniz olacak. Onları kazanırsanız idol olursunuz ama sakın rahatlamayın. Eğer hafife alırsanız çıkış yapacağınız gruptan atılırsınız ve gruba gelen teklifleri şirket kabul eder eğer özel değilse. Gelelim iyi ve kötü yanlarına. İlk kötü yanlarını söyleyeyim. Bir, çok antiniz olabilir. 2, ırkçılık yapılabilir. 3, ölüm tehdidi olabilirsiniz. Yani bunu yapmazsan seni öldürüm gibi ve şu anda Rosya'mızı 18 yaş altı şoplar yapıp intihar etmesine zorlamaya çalışıyorlar. YG'ye mail ile o fotoğrafları atarsanız o fotoğrafları kaldırıp meleğimizi kurtarabilir. Neyse. Şimdi idol olmanın iyi yanlarına bakalım. Bir, çok seveniniz olur ve mutlu olursunuz. 2, eğer çok seveniniz olursa sizi ve grup üyelerini özel bir villaya yerleştirir. 3, konser ve fan buluşmalarınız olur ve sözleşmeniz bittiğine tüm hayatınız boyunca yetecek paranız olur ve güzelce yaşarsınız. Videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay Rosiyelerim.